Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal, bir gecede bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal, bir gecede bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko kaşlar kara.
Eline sağlık anacığım, pek de güzel olmuş.
Afiyet olsun yavrum ama kızma sakın, çok yiyorsun bir tanem.
Can boğazdan gelir demişler tatlım.
Ha, fazlası zarar ama, şimdiki kızların endamları dal gibi, yakışıyor da hani incelik.
Eksik olsun öyle yakışmak. Dediğin kızların mideleri sırtlarına yapışmış sıskalıktan. Boş ver anne, halimden memnunum ben. Fikret iş aramaya saat kaçta gitti?
Oh, ne gitmesi, yatıyor hala, hem de ölü gibi.
Ne? Ben onu diriltirim şimdi.
Necla, yedin beni Necla.
Hey, uyan bakalım, uyan! Sana söylüyorum be, kalksana! Kalk be!
<laughs> Yapma Necla, gıdıklanıyorum.
Hay miskin, hay!
<laughs> Yapma kız, vallahi karışmam sonra.
Kalk diyorum sana! Hı!
Ne oldu bana ya?
Necla tırmaladı, şimdi de sıra bende!
Aman aman, sana sıra gelmesin, ne istersen yaparım.
Önce bir iş bul kendine. Tembelliğin yetti artık.
Biliyorum, size çok yük oldum. Başımı alır giderim, teyzen de sen de kurtulursunuz.
Bu plağı çok çaldım, bozuldu artık. Bir iş bulup çalışmazsan belan olurum, anlaşıldı mı? Paranı değil, adam olmanı istiyoruz, anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı sevgili kuzenim, takma kafanı.
Sen de takma kafanı, harçlığın annemde.
Helal!
İnsaf ya.
Patrondan zam isteyeceğim bugün.
Sırası mı acaba kızım, ya terslerse seni?
Takma kafanı sen güzel anneciğim, benim gibi çalışanı zor bulur. Hey, sen akşamki börekten haber ver, kıymalı mı peynirli mi olsun?
Hadi hadi yaparız dedik işte. Dışarıda abur cubur yeme ha!
Günaydın Leyla bacı.
Günaydın Ömer efendi, bizim eve 5 paket makarna, 2 kutu salça gönder. Çırakla da 3 kilo yufka aldır, hadi eyvallah.
Güle güle.
Ya abisi gittin değil mi sen maça? Tabii ya, dalga. Ha.
Saatinizi ayarlayın çocuklar, Antika Leyla göründü. Saat tam 8:32.
Kronometre gibi kız be!
Ama ne kız, böylesi düşman başına be!
Merhaba abiler.
Merhaba.
Uğurlar ola abla!
Bu kız var ya, istesem şıp diye düşürürüm ha!
Hadi lan!
Hey, kendine gel! Burası manikür salonu değil.
Biliyorum.
Biliyorsan in aşağı, masamda kimse oturamaz.
Aa, eskiden de o. Şimdi masa benim. İşten çıkarıldığını anlayamadın mı hala cicim?
Ne? İşten mi çıkarıldım? Şimdi sorarım ben ona. Seni patlamış mısır suratlı herif seni! Ne demek oluyor lan bu?
İşlerim bozuk, kadromu daraltmak zorundayım.
Ya içerideki nesi?
Hem katibem, hem de sana ne, neyimse neyim. Al sana yarım maaş, tazminat defol.
Makbuz istersiniz herhalde.
Hı hı.
Al sana makbuz!
Ne oldu? İçeriden gelen öpücük sesi miydi cicim?
Hayır cicim, tokat sesiydi.
Ah! Terbiyesiz küstah, ne olacak?
Ah, yapamadım. 2 şişe benzin döküp yakmalıydım şirketi.
Olur mu kızım, yapılır mı hiç?
Ben yaparım anne!
Bilirim yaparsın ama bırak Allah'ından bulsun. Üzülme artık, belki Fikret bir iş bulmuştur. Kim bilir, belki de iş peşindedir şu anda.
Rüyamda gördüm seni. Kıyaktın Necla.
Anlatsana, nasıl gördün?
Ha? İşte böyle. Elini avuçlarımın içine aldım, sonra sarıldım sana.
Aa, yeme artık yavrucum, dokunacak sonra.
Hırsımı börekten alıyorum, ne yapayım? Sanki yufkayı değil patronun etini dişliyormuşum gibi geliyor.
Takma kafanı be Leyla! Benim için de dişle patron tayfasını. Duman oldum bugün iş aramaktan.
Buldun mu?
Hı, nerede bende o şans? Tabanlarım çatladı, gene hava, gene hava.
Basma havayı oğlum! Lastik şişti. Beni de postaladılar işten.
Ha, hani senin kadar hızlı daktilocu yoktu?
Gene yok evelallah. Ama fındıkçı çok. Öyleleri makbul, takma kafanı sen.
Üzülmeyin çocuklar, açlıktan ölmedik ya. Elbette patronları çapkın olmayan şirketler de vardır bu memlekette.
Onu götür kızım.